Herkese selamlar. Kanalıma hoş geldiniz. Bugün en komik videoları izlediğimiz serinin birinci bölümündeyiz. Evet, hep böyle bir seri yapmak istiyordum ama bir türlü yapamıyordum. Şimdi yapıyoruz efendim, hayırlı olsun. <laughs> Hadi başlayalım. Babaannem kahvaltıya çağırdı. Televizyondan çizgi film açtı, severim diye. Yaş on dokuz. Aa, ne güzel huzurlu bir ortam değil mi lan? Of ya. O tüplü televizyon falan. Ha, şimdi İstanbul metrobüs yarışına geliyoruz. Bak bak nasıl girecekler bak. Hadi. Açılsın kapı. Hadi. Hadi. Ha, açıldı. Hadi dalın lan. Dalın. Oğlum ya, ben de metrobüse biniyorum. Ya nefret ediyorum. Şu olayı hiç sevmiyorum. Yemin ediyorum yani. Kızla konuşurken herhangi bir erkek ismi geçince. Vallahi bu ben. Bu ben yani. <laughs> Bu ben. Annemle verimsiz bir konuşma. Sen ne yapıyorsun? Oturuyorum sen. Kıyafet alacağım dedin. Daha gelmedi, haber bekliyoruz. Ne haberi? İyi senden. <laughs> Haber bekliyoruz dedin ya. Okey. Anne ne? Ha? Vallahi ben de aynı tepkiyi verdim. Ne diyorsun la? Hiçbir şey anlamadım. Acaba bu köprü yapılmadan önce karşıya nasıl geçiyorlardı I Q? <laughs> Rusya'dan dolanıyorlardı. Vay, çok zekisin kanka ya. Harbi lan, feribotla geçiyorlardı, neyle geçecekler? Ulan senin kafanız. Gülmekten öleceğim, Allah kahretmesin ya. Maşallah ne bereketli çorbaymış. Dört kişi üç gündür içiyoruz, bitmiyor. <laughs> Abi ablam, kalabalık olduğumuzdan malzemeyi çok yaptım. İsterseniz azaltın. Videonun sonunda mı söylenir? İki buçuk yaşındaki kıza yirmi beş kişilik çorba yaptım. Oha. Harbi lan, sonunda mı söylenir abla ya? Sorbonne Üniversitesi'nde yapılan bir araştırmaya göre dünyadaki yaşam Türkiye'de başlamış olabilir. Bunun için araştırmaya gerek yok. Biz her gün ilk insanlarla uğraşıyoruz sonuçta. Bu sırada Esenyurt'ta yaşayan ben. <laughs> Biraz kestireyim bari. <laughs> Ne olmuş lan? Ne, niye bu kadar terledim? Diğer çorabım nerede? Telefonum nerede? Bir buçuk mu? Kulaklıklarım nerede?
Bruh.
Harbi lan, bir yatıyoruz gece kalkıyoruz. <laughs> Ne oluyor lan? Oo, bu çok korkunç diye bunu koydum. Gasilhane seni kefenliyorum. Türkçe A S M R. Bu videoyu çok korkunç ya. Babanın sen büyüdükten sonra hatalarını telafi etmeye çalışması. Aha, vallahi lan. Ya bu efkar videosu değil. Ben niye bu videoyu koydum? Neyse. Ha efendim. Ha anladım. Heh geldim yaptım. He Hakan Yağar. <laughs> Hakan abiye selam istiyorsun. <laughs> Üçüncü kişi olmaya alışıktım da beşinci kişi olmak bana da sürpriz oldu. Ne? Buluşmada beşinci kişi mi? Yu, yu, yu. Oha! Dikkat! Minik kediye basmayın. Ya çok tatlı değil mi ya? Şuna baksanıza. Tipe bak ya, yerim ya. Oo, kampanyaya bak. sıfır T L karımız var bu işten. Harika. Üstümdeyken çok kötü bir gün geçirdiğim o kıyafeti bir daha asla giymek istemiyorumdur.
So pick me. Choose me. Love me.
Aa.
O sırada benim kıyafetim, bunda kötü bir şey yaşadım mı? Sanırım yaşamadım. <laughs> Ayrıl kanka. Ben ar- arkandayım, ayrıl. Ayrıl ya. Ayrıl ayrıl. O zaten ayrıl ayrıl. Aynen. Bu <laughs> bunu koymak istedim bir. Pov, herkese ilişki tavsiyesi verdikten sonra insanlar e sende yok mu bir şeyler dediği zaman cevap vermemek için baygınlık geçirip hastaneye kaldırılıyorum. <laughs> Valla yok. Yapa- biz yapacak bir şey yok. Bizde de yok. Bizde de yok. Yani <laughs> biz de tavsiye veriyoruz da yok. Olmayınca olmuyor. Nereden geliyor bu enerji aşko? Erkek yok hayatımda. Lan efkara doğru gidiyor bu video. Ne yapıyorsun? Insta'dan bir şey attım. Baksana çok komik. Arayayım mı? Ama cevap vermiyorum. Hala darlıyorsun. Bir sal ya. Tamam, yazmayacağım daha. Günaydın. <laughs> Evet, bugünkü videomuz bu kadardı. Çok fazla uzun tutmak istemiyorum. Serimiz zaten yeni. Lan kulaklığı bir koyamadım. Serimiz zaten yeni. O yüzden sizin de fikirlerinizi bekliyorum. Nasıl seri? Yani güzel mi? Beğendiniz mi? Evet, bugünkü videomuz bu kadardı o zaman. Görüşürüz familya.